Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yeni güncellemeler geldi. Her şey geldi. üç aydır aralıksız video çekmiyorum. Ciddiyim, video çekmiyorum. Yani üç ay değil, daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Yani dört ay olabilir. Ben size söylemeden gösterdim ama. Tamam, ben altın iki oldum. Bir. <laughs> Ya ustalık puanlarımı açınca göreceksiniz ama. <laughs> Görüyorsunuz. Evet, bunu yapmayacağım. Yani yapamıyorum açıkçası. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, ustalık, bugünkü ustalık puanlarımı toplamışım. Yani bugünkü ustalık puanlarını toplamışım. Ben maç kazanınca öyle yazıyor. Bunun nedenini bana yazın. Ben tam anlayamadım. Ustalık puanları nerede yazıyor? Yani burada yazdığını biliyorum da burada bittiğini nereden görüyoruz? Onu. Lan şerefsiz, nasıl yaptın bunu? Orospu çocuğu. Pardon kanka. <laughs> Unuttum senin olduğunu da. Oğlum adınızı nasıl yapıyorsunuz lan? Adınızı nasıl yapıyorsunuz oğlum?
Juicy.
Olmuyor. Bir dakika, ben bir diğer hesaba geçip de söyleyeyim ben. Yoksa bunlar anlamaz şimdi. Dur Kenji. Bu diğer hesap onların kulüpte, o yüzden şey yapıyorum. Bu arada okulun ilk günü arkadaşlar, ee, okulun ilk günü heyecanlı mısınız? Yazın ee, yorumlara. Ben heyecanlıyım açıkçası. Lan efsane be! Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Neyse, güzel. Kostüm yoktu. Kostüm yoktu Leon'un.
Yok lan. Kanka adını nasıl yaptın? <laughs> Ben niye yapamıyorum ya? Amber Draco falan. Brawl Pass'te. Brawl Pass Plus mı aldın? Aa doğru ya. Brawl Pass Plus almışlar bunlar. Evet, Brawl Pass Plus alınca oluyor. Doğru, sen Brawl Pass Plus alacaktın. Unuttum. Unuttum ya. Bak Kenji. Abim de aldı. Aldı B S. Ay B S diyorum. Bro. Kopya çekiyorum. Brawl Brawl Pass. Abim de aldı Brawl Pass. Brawl Pass Plus almış o. E benim abim de aldı. Abim de Plus aldı. Abim de Plus aldı. Yani yalan atmıyorum arkadaşlar. Abim de Plus aldı. Oyuncu ünvanına bak. Ne? Ünvanı var bir de. Star Lord'u. Öyle miymiş bakayım. Ha. <coughs> Lan arkadaşlar sizleri unuttum. Özür dilerim. Neyse bye yazayım. Neyse bye. Diğer hesaba geçeyim. Arkadaşlar altta bir hesabım daha var. O hesap e, ne ol ne hesabı diye soracaksınız. Evet biliyorum. Ama o hesap size sürpriz olacak. Diğer videoda mükemmel bir şey yapacağım. O hesaba geçeceğim. Yani o hesapla oynayacağız biraz da. Hesap on bin kupa ama mükemmel. Ya arkadaşlık istekler de bende var. Ee, arkadaşlar ben Surge oynaya oynaya ben Surge oynaya oynaya maalesef kupa düştüm. Hemen kupa kasacağım tabii ki. Yani öyle kasmayacağım diye bir şey yok. Ama bir karakter çıkması lazım kasmam için. Bu arada ben enderliymişim. Tamam. Şey. Bak Meg veya Cordelius Kit çıkması lazım. Kasmam için. Ya da Fang falan, Mico. Meeple oyuna geldi mi? E, Meeple gitti lan.
Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown.
Oha, Surge'u maxlamış. Hayvan yemiş. Hayvan eti yemiş. Sen karakter çıkarmışsın. Dört savaşçıyı nereden buldun? Ha bunun melodisi yoktu. O şeyden aldı. Bir. Ee, bir bazı yoktu sanki. Bir. Ha Byron iki.
Crow üç. Pardon. Ju yok Juju evet. Juju dört. Yok Bo dört. Pardon. Abi amına koyayım. Arkadaşlar ben Spike'ın kostümlerini hepsini aldım. Hayır. Bak hepsini aldım ya. Bunlar niye elması? Yani bunlar çizgi film Spike'la Kaka Spike. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Bok Spike yani, pardon. Ha, kaka deyince tövbe tövbe kötü bir kelime. Neyse yani anladınız işte. Demeyin kaka diye. Bok deyin ona, tövbe estağfurullah. Sadece Robot Spike kaldı. Bu arada çaktırmayın, kundakçı Spike'ı biraz önce aldım videoyu başlatmadan. <laughs> Arkadaşlar bir el kundakçı Sky, Spike'la oynayacağım. Evet, savaş topu girdi. Bu arada hiç bakmadım. Savaş topu mu girdim? Aynen. Aynen. Savaş topu girmişim. Oha, Mars şöhreti iki, dünya şöhreti iki. Mükemmel. Oha, bu ne? Atışlarına bak. Oha, ben bununla oynarım bu arada. Bu kostümle. Vallahi oynarım. Fena bir şey ya bu kostüm. Uf. Oh oh oh. Oy, ne yaptım lan? Aa, keşke aşağıdan atsaydım, tutamazdı. Şekilli şukullu olurdu en azından. Lan hayır! Bir kaleyi tutsan. Sustur onu, sustur onu. Sustu, öldü o. Oh! Mortis'e bak, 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 bak. Ah. İki dakika bulduğumuzu kaçtı. <gasps> Oh, neyse yavaşlattım. Hadi öl. Lan ölüyordu lan. üç yüz canı kaldı şerefsizin. Neyse iki dakika olmuş oğlum, hadi ya.
Lan oğlum ne oluyor? Oo! Ah be! Tam girdim kale. Kundakçı Spike çok güzel. Kundakçı Spike'ım var ama ha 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 diye gülebiliyorum. Ah! Pusuyormuş şerefsiz. Pushed. Al. Al. İşe yaradı. Korktum ya. Şerefsiz ya. Lan bak hiper bastım. Ay çok sinirlendim. Dikenlerim diken diken oldu. Yeah. Gol! <coughs> Arkadaşlar hastayım. O yüzden. Tamam ya. Ha bakın. Arkadaşlar ben kazandım ya maçı. Orada bak ben orada yanlışlıkla çıkış yaptım. Oradan iki dakika bakarsınız ustalık puanlarım toplandı diye. Öyle yazıyor arkadaşlar. <sighs> Konuşamıyorum. Arkadaşlar videomuzu Kundakçı Spike ile bitiriyoruz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, bakın. Ee, derslerinize güzel çalışın. Sınavlardan yüz alın. Yoksa ben video çekmem. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka şaka şaka. Tamam arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kundakçı Spike. Bye bye.